Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün Türkçe dersinden alfabetik sıralamayı göreceğiz. Ne yapıyoruz? Gözlerimizi dört açıyoruz. Neydi bizim alfabemiz? A, B, C, Ç, Z'ye kadar ne yapıyordu? Devam ediyordu. Bunu mutlaka ezberlememiz lazım.
Tekrardan bir Türkçe dersinde daha merhaba sevgili minikler. Bugün neyi öğrenecekmişiz? Sözcükleri alfabetik sıraya göre dizmeyi. Tabii bunun için de neyi bilmemiz lazım? Alfabemizi sırasıyla bilmemiz lazım. Çocuklar, alfabedeki her harfin yeri ve sırası bellidir. Bunu zaten biliyoruz. Sözlükte kelimelerin yazımı rastgele değil, yani kendi kafalarına göre değil, bir düzen var, bir sıra var. Aynı boy sırası gibi. Bu nedenle sözlükler hazırlanırken kelimeler harflerin alfabedeki sıralarına uygun bir şekilde sıralanır. Bu sıralamaya ise alfabetik sıralama veya sözlük sırası denir. Arkadaşlar, Türk alfabesinde harflerimizin dizilişi bakın görüyorsunuz A'dan başlıyor, Z'ye kadar devam ediyor. Sözlük, yazım kılavuzu, ansiklopedi gibi kaynak kitaplar alfabetik sıraya göre dizilir. Alfabetik sıralamanın kullanılma sebebi aradığımız kelimeyi en kısa ve en kolay yoldan bulmamızı sağlamak için. Çocuklar, bu tanımlar kafanızı karıştırmasın. Örneklerle çok ama çok kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Bunu şöyle de örneklendirebiliriz. Diyelim ki bir adrese gideceksiniz. Haritada baktınız, bulamıyorsunuz. İller nerede, ilçeler nerede karıştırıyorsunuz. Ama halbuki o illeri, ilçeleri veya işte o yol güzergahındaki yerleri sırasıyla bilseniz çok daha kolay gideceğiniz adresi bulabilirsiniz. Ve bu sıralamaları yaparken her zaman ilk harfe bakıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Önemli nokta bu. İlk harfi sıralamada en önce olanı en başa yazarız. Şimdi örneklerimiz gelecek. Çok daha kolay öğreneceksiniz. Hadi bakalım, gözlerimizi dört açma vakti. Evet, bahçe, okul, yazlık, defter, kalem, saat kelimelerimiz bunlar. Şimdi birinci kuralımız neydi? Hemen kelimelerin ilk harfine, birinci harflerine bakıyoruz. Kırmızı kalemle yuvarlak içerisine de alabiliriz. Bahçe derken B, okul derken O, yazlık derken Y, defter derken D, kalem derken K, saat derken S harflerini kırmızıyla boyadık. Şimdi alfabemizde sıralarken A, B, C diye sıralarken ne geldi? Bak ilk başta B geldi. B Bahçe. Yani bu kelimemiz bizim sözlükte birinci sırada gelir. Çünkü B harfi en önce geldiği için buna bir diyoruz. Sonrasında defter dedik, D. Sonrasında kalem, sonrasında okul, saat ve yazlık olarak devam ediyor. Şimdi sıraya koyalım. Bu tip e, farklı harflerle başlayan kelimeleri sıralarken bu şekilde yapıyoruz. Birinci harflerimizi işaretliyoruz. Ardından alfabedeki sırasına göre sıraya diziyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Evet, bahçe birinci, defter, kalem, okul, saat, yazlık şeklinde devam ediyor. Peki burada dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Şimdi biz kelimelerin hepsinin ilk harfi aynı. Peki ne yapmalıyız o zaman? İkinci harflerinin sırasına bakıp ona göre hangi kelimenin önce geleceğini belirleyeceğiz. Bu önemli. İlkler aynı, bakıyoruz. Hepsi diyelim ki A ile başladı. O zaman neye bakıyoruz? İkinci harflere bakıyoruz. Eğer ikinci de aynı ise, ikinci harfler de aynı ise, üçüncü harfe, son harfe kadar aynıysa son harfe kadar, yani kalan harflere kadar bakıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Bakıyoruz tavuk, tilki, tavşan. Hmm, evet, hepsi t sesiyle başlamış. Allah Allah. O zaman ne yapıyordum? Kuralım neydi? Hemen ikinci harfleri karşılaştırıyorum. Bakıyorum A var, İ var, A var. A. Bakın orada A'lar yine aynı. Bu sefer ne yapacağım? Hemen aynı olanla tavukla tavşanı ikisini kıyaslıyorum. Bakıyorum. V'ler de aynı çocuklar. O zaman nereye geçiyorum? Bakın aynı olmayana kadar devam ediyorum. U ve Ş seslerini ele alıyorum. U mu önce gelir? Ş sesi mi önce gelir? Hangisi önce gelir? Evet. Tavşan derken değil mi? Ş sesi daha önce gelir. O zaman ilk sıramıza biz neyi koyduk? Tavşanı koyduk. Sonrasında ne geliyor? Yine tavuk ve üçüncü olarak tilki geliyor. Neden? Bakın i sesi A'dan sonra. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki görselleri alfabetik sıraya göre sıralayalım. Şimdi görsellere bakıyoruz. Fil var, maymun var ve gergedan var. Hemen kelimeleri üzerlerine yazabiliriz. Ardından ilk harflerimiz neler? Buna bakıyoruz. Filin F, maymunun M, gergedanın G. Bakıyorum F harfi evet birinci sırada gelir alfabeye göre. Ardından G harfi ikinci sıraya gelir. Üçüncü olarak M harfi üçüncü sırada yerini alır.
Hemen diğer görselimiz geliyor. Evet, üzüm, çilek ve karpuz. İlk harflerimiz neler? Ü, Ç ve K. Karşılaştırdığımızda ilk sırada ne gelir? Ç harfi gelir. Birinci sıraya çileği yazdık. İkinci sırada K harfi gelir. Üçüncü sırada ise Ü harfi gelir. O zaman sıralamamız bir, iki, üç şeklinde çilek, karpuz, üzüm şeklinde devam eder. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aa, bir kuralımız vardı. Kalem, kitap ve silgi. Bakıyorum ne? Kalem ile kitap aynı harfle başlıyor. Birinci harfler aynı. Hemen ne yapıyorum? İkincilere geçtim. A ve İ. Hangisi daha önce geliyor? Tabii ki A önce geliyor. O zaman kalem birinci, kitap ikinci, silgi S harfi zaten üçüncü sırada. Diğer örneğimiz güneş, yıldız, ay. Hemen ne yapıyorum? İşaretliyorum. Birinci harfim G, yıldız da Y, ay da A. Birinci sırada hangisi gelir çocuklar? A tabii ki. Sonrasında güneşin G, değil mi? G sesimiz ikinci, Y sesimiz üçüncü sırada gelir. Kuş, penguen, uğur böceği. Bakın ilk harflerimizi yine yuvarlak içerisine alalım. K ve P ve U. Sıralıyorum. Evet, kuş birinci sırada, penguen ikinci, uğur böceği üçüncü sırada olur. Demiş ki sıra, bal, tahta. Balımız ne? Birinci sırada, sıramız ikinci sırada, tahta ise üçüncü sırada. Devam ediyoruz. Sizler de bunları yaparken videoyu durdurup kendiniz önce cevaplayabilirsiniz. Devam ediyoruz örneklerimize. P harfi var, G harfi var, K harfi var. İlk başta hangisi gelir? G harfi giysi gelir. İkinci K kahve gelir. Üçüncü de ise P perde kelimesi gelir. Sıralamamız bu şekilde oluyor. Orman, zeki, nar. Şimdi O, Z ve N. İlk başta hangisi gelir? Nar. Bakın N harfi daha önce gelir. Sonrasında O harfi orman. Üçüncü olarak Z harfi zeki kelimesi üçüncü sırada gelir. Ne diyoruz? Çok, kitap, oku. Ç, K ve O. İlk başta hangisi gelir? Ç. Birinci sırada. K. İkinci sırada. O ise üçüncü sırada. Çok, kitap, oku. Bakın bir cümlede oluştu aynı zamanda. Devam edelim.
Evet, demiş ki sözlük sıralamasına uygun olarak sıralayalım. Bakıyoruz Aysu, Elif, Burcu. Hemen bu isimlerimizin ilk harflerini işaretliyoruz. A, E ve B. İlk başta hangisi gelir? A, Aysu. Sonrasında B, Burcu. Sonrasında ise E ile başlayan Elif ismi üçüncü sırada gelir. Unutmayalım, isim, şehir ismi, hayvan ismi, insan ismi fark etmez. Mantığımız hep bu şekilde. Çay, bardak ve şeker. Hemen bakıyorum Ç, B, B mı yoksa Ş mi önce gelir? Tabii ki B önce geleceği için bardak. İkinci sırada çay, Ç. İkinci sırada şeker derken Ş kaçıncı sırada? Üçüncü sırada. Evet, devam edelim örneklerimize. Hayvan, bitki, insan demiş. Hemen birinci harflerimizi alıyoruz. B harfi bitki birinci sırada. H, hayvanın H'sı ikinci sırada. İnsanın i'si ise i harfimiz alfabede üçüncü sırada. O zaman sıralamamız bir, iki, üç, bitki, hayvan, insan. Evet, bu da güzel bir soru ve bunu dikkatli dinliyoruz. Bakın çiçek, çocuk ve çilek. Neydi bizim kuralımız? Birinci harflere baktık. Aa, bakıyoruz hepsi aynı. Ne yapıyoruz? İkincilere geçiyoruz. İ var, O var, İ var. O zaman İ mi önce gelir, O mu önce gelir? Tabii ki İ önce gelir. O zaman çiçek veya çilek çocuktan önce geliyor. Bakıyorum, aa, İ'ler de aynı çiçek ve çilekte. O zaman neye bakıyorum? Üçüncü harflerimize bakıyorum. O zaman ne gelir birinci? Ç gelir değil mi? L'dan önce. O zaman birinci kelimemiz çiçek, ikincisi çilek, üçüncü olan ise çocuk. Çocuklar, sevgili minikler, şunu unutmayın. Kelimenin uzunluğu kısalığı kafanızı karıştırmasın. Son harfine kadar, eğer aynıysa bile son harfine kadar ne yapıyoruz? İnceliyoruz, sıralıyoruz. Onun dışında dediğim gibi insan ismi, hayvan ismi, bitki ismi fark etmez. Bütün kelimelerde sıralamamız bu şekilde oluyor. Sevgili minikler, bu arada tatildeyiz. Ne yapıyoruz? Hikaye kitaplarımızı aksatmadan günlük okuyoruz. Ve bana şunu da soruyorsunuz. Öğretmenim işte paralı mı falan. Öyle bir şey yok çocuklar. Yani bu videolar falan paralı değil. Sadece internetiniz gider. O yüzden yani kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz. Eksik gördüğünüz kısımları yorum kısmına da yazabilirsiniz. Yani herhangi bir yok işte paralıdır, ücretlidir falan böyle bir şey söz konusu değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.